Ne? Patates kızartması bitti. Ama ben açım. Sakin olun, seni doyuracağız. Vay be! Kendi McDonald's'ımızı açalım ve mutfak yarışması düzenleyelim. Pekala. İlk önce patates kızartması istiyorum. Anlaşıldı. Bu kolay. Süper. Ben de tabii ki pişireceğim. Her şeyden önce ihtiyacım olan şey patates olacak. Bu harika. Ve bu arada sebzeleri temizlemek için harika bir aletim var. Baksanıza. İşte bu, ellerinizi de lekelemeye gerek yok. Ve şimdi onu kesebilirim. Bunun için özel bir bıçağım var. Vay canına.
Okay.
Pekala, büyük annenin aletleri yok ama ben de bu görevle başa çıkabilirim. Kızarmış patatesi yemek zararlıdır. O yüzden torunum için sebzelerden tatlı bir şey hazırlayacağım. Havucu alıyoruz ve dikkatlice kesiyoruz. Ay, bu ne böyle? İşte bu gerçekten eğlence. Aa, Wednesday, yine ne yapıyorsun? Panik yok. Sadece patatesleri bildiğim gibi temizledim. Hızlı ve eğlenceli. Bu tehlikeli değil mi? Oh neyse. Dikkatlice yapmalısınız her şeyi ki parmaklarınızı incitmeyesiniz. Ah, ben de bu Enid'in aletini kullanacağım ve elmanın içine çıkaracağım. Harika. İşte ambalaj neredeyse hazır. Tadam! Çok güzel değil mi? İçine koyuyoruz. Bizim... Ay bu ne böyle? Benim de patateslerin mükemmel olması için kesmem gerekiyor. Aa, Wednesday'in böyle korkunç aleti var. Her şeyi bitirdim ve bu arada parmaklarım yerinde. Yemeğime doğru rengi vermem gerekiyor. Birkaç siyah gül yaprağı eklersiniz. Ve sonra ise büyü yaparsınız. Patatesler siyah olacaklar. Ay, benim patatesim de tavada bir parti vermiş gibi görünüyor. Çünkü tüm her tarafı uçuyor. Aa, bebek için patates kızartmasından güzel bir gökkuşağı hazırlayacağım. Gerçekten çok güzel görünüyor değil mi? Çok parlak ve iştah açıcı. Ve kalp şeklinde bir sos kasem var ve oraya ketçap ekleyeceğim.
Ay, çok güzel olmuş. Wednesday, patateslerin kömür gibi görünüyor. Sizce öyle mi? O zaman ondan Dracula'nın siyah siyah kalesini inşa edeceğim. Bu korkunç derecede güzel olacak. Ne kadar da hoşuma gidiyor.
Oh my.
Ah, çok orijinal bir şey. Teşekkürler. Ve işte kan kırmızısı ketçap geliyor. Bravo, bravo. Afiyet olsun. Vay canına. Hmm, bu gökkuşağıyla başlamak istiyorum. Bu çok güzel. Umarım tadı da güzeldir. Hmm, süper resmen. Çok hoşuma gitti. Dilimde rengarenk oldu. Çok eğlenceli. Pekala, sırada ne var? Hmm, bu patates kızartması havuça benziyor. Evet, aynen öyle, havuçmuş. Fena değil büyük anne, teşekkürler. Ay tatlım benim. Vay canına. Bu ne böyle? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Patates kızartmasından bir kale resmen. İnanılmaz. Onu seve seve yiyeceğim. Bu çok havalı görünüyor. Ve çok lezzetli. Ketçapı çok iyi. Pekala, kazanan Wednesday. Nasıl ya? Ay, çok üzüldüm. Bu kez benim için burger hazırlayın lütfen. Tabii ki canım. Aa, tamamdır. Harika bir görev. Sıradan çörekler çok sıkıcı. O yüzden parlak siyahları alacağız. Ve ondan canavar yapacağız. Ve bu domates suyu o kadar kana benziyor ki içmesini isterim. Aman tanrım. Büyükanne, bu domates suyu. Pekala, onu böyle dökeceğim. Ve sonra ise birazcık kızartmam gerekecek. Burada bir pirzola var ve onu eritmeliyiz. Onun çabucak pişmesi için dinamite ihtiyacım olacak. Evet. Korkacaklarını biliyordum. İşte hadi bir şaka yapalım. Wednesday, bizi korkuttun ama. Kusura bakmayın ama köfteyi kızartmam gerekiyordu. Şimdi her şeyi üzerine koyuyoruz ve diş şeklinde peynir yapacağım.
Ve işte en sevdiğim acı biberim. Muhteşem kulaklar olacak. Şey, tavuk pençeleri nerede? Teşekkürler. Pekala, burgerim hazır. Aman tanrım.
Yes.
Pekala, şimdi ben başlayacağım. Aa, teşekkürler kıyma için büyük anne.
Thank you.
Aa, nefret ederim kıymadan, berbat bir şey.
What? Cool.
Harika, teşekkürler. Aferin. Ama marshmallow tamamen farklı bir konu. Tam gereken. Onu bir mikrodalgaya koyacağız ve eriteceğiz. Ay, çok tatlı olacak ve kocaman olacak. Evet, işe yaradı. Oo, çok sıcakmış. Oy, aferin çocuğum. Çok teşekkür ederim büyük anne. Şimdi ise keskin bıçağımızı alacağız ve onu keseceğiz. Sonra ise lezzetli pembe Nutella'yı alacağım ve onu yavaşça dökeceğim. Ketçap yerini tutacak. Ve şimdi köfte yerine çok lezzetli çikolata olacak. Aa, ama onu kendim yemek istiyorum. Böyle marul yerine havalı jelibon olacak. Ah, ne kadar havalı bir burgerim oluyor. Ağzım sulandı. Hmm, nefis Skittles'a bayılırım. Aa, bir fikrim var. Böyle tatlı gözler ve kuyruk yaptım. Baksanıza, bu da kulaklar. Tek boynuzlu at oldu bende. Çok tatlı. Sevdiniz mi? Ben çok sevdim. Ama Wednesday'de yine bir canavar var. Ama bense tatlı çöreklerden klasik burger yapacağım. Kıymayı alıyoruz. Pirzolamızı kızarttık. Şimdi ise mayonez geliyor. Onu bol bol ekleyelim. Harika oldu. Biraz marul ekleyelim ve tazecik domates. Hmm, kokusu mis, resmen delireceğim. Böyle koyuyoruz. Üzerine peynir. Ve yüzde yüz ketçap eklemeliyiz.
Böyle kapatıyoruz. Ve lezzetli kutumuza koyuyoruz. Hazır. Afiyet olsun çocuğum. Vay be, oley. Aa, bu ne? Canavar resmen. Isırmıyor değil mi? Hayır, o kadar korkunç bir şey yemek istemiyorum. Ama Enid'den bu tatlı burger çok güzel görünüyor. Onu seve seve yiyeceğim. Ha? Aa, evet, çok tatlı. Hmm. Pekala. Bakalım büyük annem ne yapmış. Gerçekten tam istediğim bir şey. Hmm, ve müthiş oldu. Büyük anne kazanıyor. Evet. Teşekkürler. Ve bu kez benim için lütfen bir milkshake yapın. Yapılacaktır. Hazır. Tam doğru yere geldin. Bakalım süt ve dondurma için bir alete ihtiyacım olacak. İçinde her şeyi karıştıracağım. Ben gerçekten bayılırım Baskin Robbins dondurmasına. Ah, nerede kaşığım? İşte burada. Aa, ne oluyor bu? Ay. Olamaz. Of ya. Saç içinde oldu bu dondurma. Ama neyse bunu kimse görmedi. O yüzden böyle atalım. Pekala kapatalım ve iyice karıştıralım. Harika. Şimdi birazcık süsleyelim bardağımızı. Rengarenk pasta süsü tam gereken. Ama bardağa nasıl yapışacak? Sanırım bir fikrim var.
Okay.
Harika. Baksanıza yapıştı. Planım çalışıyor. Şimdi kokteylimizi döküyoruz ve sonra ise bu lezzetli şekerler. Onları yeme, iş için kullan. Aynen öyle. Haklısın. Kokteylimizin içine döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ve şimdi süt rengarenk oldu bu şekerlerden. Hmm, lezzetli krema. O da çok iyi. Onlara bayılırım. Şimdi üzerinden krema ekleyeceğim. Ve tabii ki kulaklar. O jelibondan olacak. Ağız. Bir pipet ekliyoruz ve hazır. Teşekkürler büyük anne. Sen bitirdin mi? Ay tabii ya. Kokteylimi unutmuşum. Tamam, acilen süt ve çikolatalı dondurmayı karıştırmam gerekiyor. Biliyor musunuz? Aslında çikolata fazla olamaz. O yüzden çikolata ekleyeceğim. Pekala, her şey hazır. Şimdi karıştırabiliriz.
Ay, çok zor bir iş. Zavallı büyükanne. Dur büyükanne bekle, senin için bir karıştırıcım var. Bununla çok daha kolay olacak. Ay, teşekkürler canım. Her şeyi oraya dökmemiz gerekiyor. Ve açıyoruz. Vay be. Ay, ne kadar da hızlı çalışıyor.
Cool.
Sanırım hazır. Bardağımıza döküyoruz. E, krema nerede? Enid versene. Oh, hayır, aç gözlü olma. Bak orada ne var? Ha, kandırdım. Pekala, süslüyoruz. Ve üzerine çikolata rendeliyoruz. Böyle parçacıklar oldu. Pipet ekledik ve hazır. Pekala. Ben de yeşil fıstıklı dondurmayı tercih ederim. Baksanıza ne kadar parlak bir rengi var. Bu blender'e ihtiyacım olmayacak. Çünkü benim kendime ait olanım var. Tabii ki o daha havalı. Nasıl da güzel dönüyor. Müthiş. Her şeyi karıştırdık ve şimdi kafatası şeklinde bardağımızı alıyoruz. Ve oraya çilekli şurup ekliyoruz. Her şeyi bardağımıza döküyoruz. Ve şey, hadi krema getir. Ay, ay çok gıdıklanıyorum. <laughs> Yapamıyorum. Çok komik. Teşekkürler şey. Aferin sana. Pekala, şimdi kremayı ekliyoruz. Biraz parlak gıda boyası. Ve birkaç tane jelibon göz. Mükemmel. Ağız ekleyeceğiz ve kulaklar. Sunabiliriz artık. Afiyet olsun çocuğum. Vay be. Ay, bu çok komik bir canavar. Tadına bakalım. Hmm, çok iyi aslında. Hoşuma gitti. Aa, krema da lezzetli. Bu jelibon göz de çok iyi. Onlara bayılırım. Çok teşekkür ederim Wednesday. Aa, bu tek boynuzlu atı kesinlikle Enid yapmış. Hmm. Kreması çok lezzetli. Kokteylin kendisi de çok iyi. Dur bir dakika, bu ne? Ay, iğrenç. Burada saç var. Aa, berbat oldu.
Böyle bir kokteyl içemem. Daha sonunda çikolatalı kokteyl kaldı. Hmm, leziz olmuş büyük anne. Kim kazanacak? Ve bu büyük anne oldu. Ben mi? Duydunuz mu? Ben kazandım.